Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle online kafa topu klasik maçların ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hastaydım, o yüzden iki üç gün arayla bir video geldi. Hala hastayım ama yine video çekmeye çalışıyorum. Bugün iki tane video gelecek telafi amaçlı. Birincisi bu zaten online kafa topu klasik maçların ikinci bölümü. Diğerini de attığımda öğrenirsiniz. Arkadaşlar aktiflik düştü. Niye bu kadar düştü bilmiyorum. Lütfen e, bu videoyu görenler like atsın yani. İzlenmelere bayağı bir düştü. Nedenini bilmiyorum. Biraz üzgünüm yani bu durumda. Dediğim gibi hastaydım, fazla video gelemedi. iki üç günde bir falan geldi. Neyse konumuza gelelim biz. Dediğim gibi online kafa topu klasik maçların ikinci bölümünü çekiyoruz. Bir önceki bölüme elli like gelmiş. Bu arada altmış like istiyorum. İnşallah gelir. Troll Tayfa klanından Alp yetmiş dört elli sekiz geldi. Bol şans kardeşim benim.
Yendik. İyi yendik. <laughs> on saniyede iki gol, iki gol attık son dakikalarda, yani son saniyelerde diyeyim. Hasta olduğum için tam olarak konuşamıyorum, yani ağzımdan tam olarak kelimeler çıkmıyor ama özür dilerim yani. Neyse, beklemeden bir maça daha girelim. on dakika falan olsa yeter video. Ya yenilsem de yensem de koyacağım artık. Şu an bende kasıyor ama videoda kasmayacaktır büyük ihtimal. Kastığı için vaz diye oynayamıyorum yani. Bunu da yendik. ikide iki gidiyor son maç. Bir maç daha atıp bitireceğim. Tam olarak on dakika olmayacak ama. üç maç yapacağız yani. A Yıldız Team'den Funkurt geldi. Sana da bol şans dileyelim.
Evet. Bir maç daha atacağım. üç maç attık ama kısa oldu. Bu video arkadaşlar altmış like istiyorum. Derken fiş çekenlerden Game Master geldi. Neyse. Arkadaşlar ya büyük ihtimalle yenileceğim çünkü çok pis kasıyor. Yani videoda kasmıyor gibi gözüküyor ama şu an ben yirmi F P S alıyorum neredeyse. Bir de dört özel güçlü.
Son dakika güzel bir şey yaptık. Taktik yaptık. Arkadaşlar hem dört yüz güçlü. Yani bir şey demek istemiyor. yirmi F P S'de oynuyorum neredeyse. Hem oyun kasıyor yani, yapacak bir şey yok. Beraberlikle sonuçlandı. Son dakika güzel bir şey yaptık. Atakla bitirdik yani. İyi bir taktik yaptık. Dediğim gibi arkadaşlar oyun bayağı kasıyordu. Zaten görmüşsünüz aralarda falan lag vardı. Videoda kasma diyeceksiniz ama yani normal oynadığımda bayağı bir kasıyor. Neyse fazla uzatmadan bitirmek istiyorum videoyu. Evet arkadaşlar, inşallah video beğenmişsinizdir. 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 <laughs> Neyse. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.